Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni haberlerle sizlerleyiz. Eğlence sektörünün verilen analizlerinden Sosipol Türkiye'nin dünyada en meşhur otuz ismini açıkladı. Listeye göre Can Yaman on bir milyon isim arasında ortalama Türk oyuncular arasında zirvedeki yerini aldı ve Can Yaman bu kez Kıvanç Tatlıtuğ geçmiş. Bizler de onların resimlerini sizlerle paylaşım ediyoruz. Hangisini daha çok seviyorsanız yorumlarınızı bekleriz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.